Aa, hayır hayır hayır, Allah.
Hayır, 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 hayır. Allah!
Lan Allah, bismillah.
Oh.
Hayır.
Ay, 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 ay.
Lan nereye geldik oğlum biz böyle?
Bu ne lan, nereye geldik?
Aha. Aşkım, senin tipine ne olmuş?
Efendim? Ya asıl sen kendi tipine baksana.
Ne var ki benim lan? Ana, bu kıyafet ne böyle?
Ne olmuş lan bize?
Ne bileyim ben, psikopat ailesi olduk galiba. Şu tipe bak. Meloş, seninki çok korkunç duruyor.
Çiçeğim yok. Çiçeğim yok. Çiçeklerim nerede?
Çiçek mi? Ne çiçeğinden bahsediyorsun aşkım ya?
Kafamdaki bak yok.
Başlayacağım şimdi kafana. Dur 2 dakika, baksana nereye gelmişiz.
Ana!
Aha.
Burada Mahmutlar var.
Ne Mahmut'u la? Aha.
Aa!
Ana, Mahmut gördüm orada. Allah, aşağı nasıl ineceğiz?
Aa, gel gel.
Aa ben paradik buldum, gel gel abi. Gel. Bekle. Hop indim buradan. Buradan da. Buradan da. Tamam. Bana slime'ları yollayın.
Aferin lan Sakar. Aha, harbiden burada slime blokları vardı. Dur şunları aşağı atalım.
Al al bunları yere koy.
At at.
Bunları da al. Aman diyeyim düzgün koy bak, ayağımız ağrımasın ha.
Bekle. Buradan böyle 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 böyle. Atla.
Geliyorum. Allah. Oh, Allah tamam. Oh be. Aşkım dikkatli ol.
Allah. Ay. Oh be.
Gelin bakalım buradaki Mahmut'la konuşalım. Ama ben nerede olduğumuzu sanırım biliyorum. Selamünaleyküm Mahmut.
Hani aleykümselam lan, niye geldiniz buraya?
Niye mi geldik buraya? Ya Mahmut biz gelmedik buraya. Bizi gönderdiler buraya. Burası neresi? Uçan adalar değil mi la?
Ana ne uçan adalarla böyle uçan adam mı gördüm villalı?
Villalı uçan adamı. Uy.
Oha.
Lan bu ev boş. Ana.
Ya bu ev niye bomboş ya? Villa ev oluyor. Daha sonra içi bomboş oluyor. Bu ne lan?
Ya Sakar sen ne anlatıyorsun? Bir kendine gel bakayım. Nerede olduğumuzu bir git bak bakayım etrafına. Mahmut biz neredeyiz şu an? Bize doğru söyle.
Ana psikopat adasındasınız la.
Psikopat adası mı?
Ya böyle
Abi biz psikopat mı olduk lan?
Ne bileyim ben ne psikopatı, ben şeker gibi adamım ya. Sen biraz sakarsın gerçi.
Ben psikopatım.
Lan psikopat bak aklında dur, vallahi aşağı atarım seni ha.
Psikopat, psikopat.
tam bir sakin.
Dur bakayım bir. Aha bu Mahmut eşya satıyor. Ana Mahmut. Bunlar ne la böyle?
Aa toprak, odun, taş. Abi sen taş topla, ben toprak toplayayım. Melis abla da odun toplasın.
Bir dakika bir dakika, niye eşyaları alacağız ki? Biz burada mı oturuyoruz sanki?
Evi dikey dolduralım. Ev bizim olsun.
Bir dakika, öyle oluyor mu ki Mahmut? Bu evin sahibi var mı?
Ana hiçbir kimsenin sahibi yok la valla. Her yerdekiler bomboş. Orada da bir ev var, burada da.
Aha arkadaşlar evimiz oldu bedavaya, yuppi. Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Oley.
Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz. Bugün psikopat ailesi olmuşuz. Ama bilin bakayım kim eksik.
Ana Pofuduk nerede?
Bilmiyorum vallahi, inşallah Pofuduk'u bir yerde buluruz.
Ana korkuyorum ha.
Pofuduk tam psikopat. Neyse bu Mahmut ne istiyordu şimdi bakalım. Toprak istiyor, odun istiyor, taş istiyor. O zaman ben odun kırıyorum.
O zaman
Taşlar git Melis abla.
Şunları da kıralım.
Tamam tamam. Şuradan crafting table yapacağım.
Kır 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 kır. Allah, diğer adalarda neler var acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Daha önce hiç psikopat adasına gelmedim. Siz gittiniz mi? Yorumlara yazın. Şunu da kıralım. Tamam. Şimdi bunları çevirelim şöyle. Bir tane çalışma masası elde ettik. Bir tane şuradan kazma yapacağım. Bu kazmaya da gidip taş kıracağım. Taştan kazma yapacağım. Nasıl fikir?
Güzel.
10 numara 5 yıldız. Kır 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 kır. Bunu da kır. Arkadaşlar Bay Doktor kanalındaki bütün videoları izlediyseniz eğer Bay Doktor Oyun adında bir kanalımız var. Onu da gidip bakmayı unutmayın. Orada da bir sürü video var. Onları da izleyin. Ha bu arada abone olun, orada 100.000 oluyoruz. Bir siz eksiksiniz ya. Bunu da kıralım.
Sakar buraya ne yaptın?
Hop, bunu da kıralım. Tamamdır. Geldim geldim, dur. Allah.
Televizyon aldım. Fırın aldım. Bu ne bunu bilmiyorum. Bunu aldım. Bunu aldım.
Ya Sakar bir şey diyeceğim.
He.
Buradaki yolu niye kırıyorsun ya? Biz evde yaşamayacağız mı? Şuraya bak, çukur yapmışsın. Hendek kazmışsın buraya.
Ne bileyim ben abi, kırdım kırdım. Allah!
<laughs> Kırarsan öyle olur işte. Neyse ben şöyle hemen bir kazma yapayım arkadaşlar. Şöyle bir tane de balta yapacağım. Şöyle. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim diğer adalara da gitmemiz lazım.
Aynen de abi, bende blok var.
Tamam, ben şuradaki ağacı biraz kırayım. Şu Mahmut'tan eşya alalım. Aşkım sen ne kırdın?
Taş kırdım.
Taş mı kırdın? Kaç tane taşın var?
9 tane.
9 tane taşa 6 tane mi istiyordu? Hop hop.
Bakayım.
Şunu da kıralım.
Aynen 6 tane istiyor. Ben biraz daha kırayım.
Lan ne uzun ağaçmış arkadaş. Kırıyorum kırıyorum bitmiyor. Şuna bakın. Ağacın en tepesine geldim.
Ben duşu kattım. Tuvaleti de kattım.
Tuvaleti mi kattın?
Duşu da kattım. Televizyonu da kattım.
Tamam dur, geliyorum, yardım edeceğim sana. Bir ağaç kırdım Sakar, görmen lazım. Upuzun.
Şimdi abi bana birisi acilen mutfak eşyalarını alması lazım. O da odun istiyor.
Tamam. 16.
Gel gel ben kırdım hepsini.
16 tane odunum oldu. Geldim Sakar. Şimdi Mahmut'tan alışveriş yapalım.
Kum istiyor.
Ne alalım önce? Önce şunu alalım bir tane. Sonra bunu alalım. Dolapları alayım.
Bunu aldım.
Bir tane daha odun var. Şunu da kırayım. Tamam, gerisini sonra yaparız.
Ana.
Daha bir sürü ada var zaten.
Ver bana. Ben yapayım
Yatak
Buralara
ben.
aldım.
bakmamız lazım arkadaşlar. Şunları al bakalım.
Şunu aldım.
Gel benimle. Bakayım evi nasıl dizmişsin. Bu ne lan?
Buraya takacağım buraya.
Ya burada mutfak mı olur Sakar? Kocaman ev.
Böyle böyle.
Oha.
Abi buraya bak. Böyle olacak. Böyle.
Dur şimdi onu bir düşünürüz. Bak burası daha güzel olurdu. Burası geniş hem. Bir de yukarı kata bakayım. Şöyle çıkalım yukarıya. Aha, Sakar buraya duşu koymuş. Tuvaleti koymuş. Ama burayı kapatmamız lazım.
<laughs>
Ya Sakar yürü git. Iy. Tamam, buradaki eşyaları nereye bırakalım? Şuraya bir yere bırakalım. Bunları birazdan gelip dizeriz. Hadi gidelim şimdi diğer adalara.
Hadi gidelim karakola merkeze. Nereye gidiyoruz?
Vallahi şu karşıda. Ana, inşaat mı la orası?
Aa, İnşaatta kesin abi elmas vardır.
Vallahi oraya gidelim bence.
Elmas. Ben elmas almaya gidiyorum.
İnşallah buluruz elmas. Dur bakalım. Şuradan biraz blok kırayım önce ben.
Terk edilmiş
Bende var.
Lazım olur.
gibi ya.
Tamam, bir sürü de bloğum oldu. Hadi gidelim artık.
Ben de geliyorum, durun. Beni bekleyin.
Hadi biraz hızlı çek Sakar şu yolu ya.
Allah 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 Allah.
Abi böyle çekebiliyorum lan. Boyum bitecek.
Melo, şuradaki adaya bak. Bedrock'tan yapmışlar.
Ha, orada kesin bir şey var.
Lan! Şu ileriye bakın. Kocaman ev var galiba orada. Ama hiç eve de benzemiyor.
Ben bakamıyorum.
Orası ev değil.
Burası ne ki acaba? Neyse ona da bakarız birazdan.
Allah düşüyordum ha.
Geldin mi?
Yalnız şu karşı adaya bak Meloş.
Yok yok.
Karşıda da bal kabağından ev yapmışlar galiba.
Ana çok tatlı duruyorlar ha.
Arkadaşlar hepsine gideceğiz, merak etmeyin. Önce şu yolu bir tamamlayalım.
Abi geldin mi?
Yok yok.
Burada birileri var mıdır acaba?
Vallahi terk edilmiş gibi duruyor.
Sakar ne diyorsun, birileri var mıdır burada?
Abi kesin vardır da benim bloğum bitti.
Ben de var, çekil.
Çekil çekil, bende var. Ben yapacağım. Hop. Dünyanın en iyi hızını yolunu ben yapıyorum. Hop. Crafting table yok Sakar, orada kaldı. <laughs> Söyleseydin en başta, yaptım artık.
E bende var.
Şöyle gerisini de Meloş tamamlasın. Tamam, gerisi sende aşkım. Hadi bakayım.
Tamam çekil çekil.
Bana bak.
Sesimizi duyan var mı?
Şşş, bir kendine gel ya.
Şöyle.
Sakin ol. Orada adam falan görürsen heyecan yapma, tamam mı? Önce konuşalım.
He, daha sonra dövelim.
Ya niye dövüyoruz insanları, psikopat? Aa, doğru lan, psikopatız biz.
Heh. Allah.
Bakayım bir aşağı. Aa, çalışan birisi var aşağıda, gördüm. <laughs> Vallahi.
Nasıl? Bakayım.
Aha, burada forklift var, şunu bir kullanayım.
<gasps>
Abi sandık buldum, sandık buldum.
Ya bunun benzini bitmiş ya. Geldim.
Sandık buldum.
Hemen şu sandığa bir koşalım bakalım ne varmış. Ya her şeyi kucağına alma ya.
Allah. Düştüm.
Abi yanıma getiriyor.
Oha, bunda maden eşyaları var. Kazma buldum. Şu pantolonu alayım. Ayakkabıyı da alayım. Pantolonla ayakkabıyı taktım. Şimdi tam bir çalışan oldum arkadaşlar. <laughs> Bir
Çalış çalış.
Bunlar kim alacak?
dakika. Meloş.
Efendim?
Sen nereye kaçıyorsun aşkım? Gel bakalım buraya. <laughs>
Ben şu benzinlikte yüzeceğim.
Iy, nereye girdi? Sakın bana dokunayım deme.
<laughs>
Ana!
Şu etrafa bir bakalım.
Allah.
Burada odun taşıyorlar da.
Sen de girsene.
Lan.
<laughs> Sen de gir.
Ne yapıyorsun ya? Kendine gel kendine.
Sen de gir.
Bu da kafanı kırarım ha.
Sen de gir. <gasps> Ölüyorum ölüyorum.
Ne elması lan, geldim dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ben de elmas buldum.
Tek yiyen tek ölür.
Aha, burada adamlar çalışıyor.
Allah.
Kolay gelsin kardeş. Kolay gelsin.
Kolay
Sen kırmadan ben kırayım.
Şu elması ben alayım, kusura bakma.
gelsin gençler bayanlar.
Ya da o senin hakkın. Ben şunları alayım.
Sakar, çalışma masası nerede?
Hii. Dikkatli olun.
Koy koy.
Burası aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Boşlukmuş aşağısı. Şöyle kıralım.
Şimdi şöyle çubuk yaptım.
8, 9, 10. 10 tane aldık.
15 tane var bende.
Ne ara topladın lan 15 tane?
Çubuk yapmayacaktım.
Şunu da kıralım.
Fırın yapacağım.
Birazcık hızlı olalım yalnız. Bir sürü ada var.
Şu fırını aldım.
Yavaş yavaş gidiyoruz işte.
Tamam. Bende de 14 tane elmas oldu.
Allah düşüyordum. <gasps>
Şu yukarıdakileri de kırarsam. Hop.
Bende 20 tane oldu.
Şunu da kır.
Maşallah.
Bende de 18 tane oldu aşkım. 19 hatta. Oha, elmasları kıracak.
Elmas, elmas. Bak!
<laughs> Kırdırmayacağım sana.
Bunları.
<laughs> Yürü git lan buradan.
Ne alacağım?
<laughs> Yo, aldırmayacağım elmasları.
<laughs> Elmas.
Alamayacaksın. <laughs>
Kömürleri de toplayın.
Aşkım boyu yetmiyor. Bak bak bak, boyu yetmiyor.
Ya dur, dur, ya dur.
<laughs> Ya yürü git, ben alacağım ya.
<laughs>
Ya sen niye alıyorsun? Ben alacağım Psikopat lan ben bırak bunu.
Ya dur Allah. <laughs> Aşağı düşürdü beni, şuna bakın.
Elmas aldı valla. Bana yeter bu, ben gidiyorum.
Ya Sakar hepsini aldın ya.
<laughs>
Aha buradakileri unutmuş. Ulan enayi. Dur bunları ben alacağım. Vallahi kavga çıkar.
Tamam al onları. Abi yanında da bak görmüyor ki.
Şunu da alayım. O adamınki, onu ellemedim. Şunu da alayım. Yazıktır günahtır ya, belki evine ekmek götürecek de. Adada nerede kalıyor acaba, o da önemli. Şunu alalım. 25 tane oldu.
Aşağıya düşüyordum.
Hadi gidelim. Hop.
Beni bekleyin.
Meloş nerede?
Kömürleri niye almadınız?
Ne yapacaksın kömürleri aşkım?
Demir ısıtacağım.
Hala demir diyor. Biz elmas topladık bir sürü. Ne elmas, ne demiri?
Benim demirim yok.
<laughs> Gel gel sana elmas kazma yaparız. Şöyle hop hop hop.
Neredesiniz?
Yukarıdayız yukarıda.
Ha, gördüm gördüm.
Konya yolundayız.
Konya yolunda mı? Saçmalama, gökyüzü adaları gibi bir yerdeyiz.
<laughs>
Psikopat adasındayız.
Abi ben gidiyorum.
Dur gitme. Şuradaki adaya bir bakacağım, ne var orada ya? Göremedim tamam ha. <gasps> Araba falan var. Orada kesin insan yaşıyordur.
Nerede baba?
Allah nerede?
Vallahi billahi bakın banka var orada.
Abi bank aklıma ne geldi lan benim?
<gasps> Banka mı?
Bilmiyorum vallahi, bankaya benziyor ya da ne olabilir? Devlet dairesi olabilir.
Abi psikopat olarak bankayı soyacağız.
Efendim Sakar, ne oldu? Saçmalama, banka soyulur mu? Hem banka olsa bile soyamayız bankayı.
Bankayı soyacağız.
Baksana güçsüzüz şu anda. Bir eve gidelim.
Ya ne soyamayız? Şurada bir tane küçük ev gördüm ben, oraya gidelim.
Küçük ev mi? Oradaki evi bekle, en son gideriz oraya. Önce şuradaki büyük eve gidelim.
Bir evimizi tamamlayalım.
Böyle gidelim karşıya. Yalnız bu adadan nasıl kurtulacağız onu hiç bilmiyorum.
Vallahi nasıl kurtulacağız?
Şöyle şimdi önce bir tane bundan yapalım.
Portalla.
Bir tane kendimize arkadaşlar kazma yapalım. Sonra bir tane de kılıç yapacağım kendime ki güçlü olabileyim. Şöyle. Tamam. Melos sana da kazma yapıyorum.
Evi tamamlayalım mı? Ben tamamlayacağım.
Evi sonra tamamlarız. Bir tane de Meloş'a. Bunu yaptık mı tamamdır. Bunu giyelim. Bunu Meloş'a, bu da benim. Tamamdır, benim her şeyim tamam Sakar.
Tamam abi.
Aşkım bu, bunlar senin.
Yanlış koydum. Efendim. Tamam.
Şunu da atalım böyle. Hadi gidelim bakalım diğer adada neler varmış. Gidip görelim arkadaşlar.
Ben şuraya yapacağım.
Şuradan da biraz taş kırarız. Aa, gelirken crafting table getirin.
Tamam.
Slab'lerle yol çekeceğiz. Sakar biraz hızlı ol ya. Yaşlandın sen de ha.
Abi bende blok var.
<laughs> Koş koş. Meloş nerede?
Geldim geldim.
Full elmas oldum.
Allah düştüm.
Meloş nerede la?
Geliyorum.
Ya aşkım ya, sen de hep bizi yarı yolda bırakıyorsun ya.
Ya aşkım evi tamamlıyordum.
Ne işin var evde senin şu an? <laughs> Allah Allah.
Mutfağı bitirdim.
Hadi şu adaya gidelim bak. Şuradaki adayı çok merak ediyorum.
Allah.
Daha yanında da var bir tane.
Geldim geldim.
Onun da yanında var bir tane. Şu ortada da var.
Buraya gidelim, oraya gidelim.
Tamam, önce buraya gidelim o zaman. Doğru söylüyor Sakar. Şöyle hop hop.
Hop hop. Ben de geliyorum.
Çek sürekli yolu çek çek.
Çekiyorum ya. Sakar vallahi aşağı atarım ha.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Biz psikopattık değil mi?
Evet.
<laughs> Aşağı atayım mı seni?
Vuracağım psikopatız.
Hayır, hayır sakın ha.
<laughs> Görüşürüz aşkım.
Hayır.
Aha, keltoş yaklaşma.
Aşk olsun ya.
Hop hop. Çok az kaldı. Meloş nerede acaba bakayım.
Öldü.
O gelir birazdan. Şöyle yukarı doğru. Hop hop hop. Çok az kaldı vallahi. Hadi oğlum.
Lan bu katman bloğunda ne bulacağız ki biz?
Ne bileyim ben Sakar. Gidince göreceğiz.
Allah Ekber.
Elektrikli tel yapmışlar. Şunlara bak. Yer mi Anadolu çocuğu? <gasps> Meloş ne ara geldin sen?
Gelirim.
Bakalım bu neymiş böyle. Kapı mı? Çık bakayım bir. Oo, kapı kilitli burada. Ana, bir anahtar bulacağız. Anladım anladım. Kesin bir anahtar bulacağız arkadaşlar.
Aramaya çalışın o zaman abi. Yukarıya çıkın, bir şeye çıkın. Ben yukarı çıkıyorum.
Yukarı mı? Git yukarıya bak bakayım.
Anahtar mı?
Ben de şuradaki yere yol çekeyim.
Yok burada.
Şöyle hop, bunları kıralım. Bunları at şöyle. Bunu da at.
Ana.
Toprak gitti la.
Abi yukarıda gizli geçit var mı diye bakıyorum.
Sakar saçmalama, gel şu yolu uzat hadi hadi. Hop şöyle.
Tamam geliyorum.
2 1. Oh yoruldum vallahi ya. Aşkım.
Na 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 na.
Geldim.
Ha.
Burası ne sence? Ben hiçbir şey anlamadım buraya bakınca.
Gidince göreceğiz, hadi gel. Allah düşüyordum ha.
Buradan geçelim.
Mini mini bir kışlamıştı, zincirimi varmıştı.
Gel. Aşkım.
Aldım onu içeriye.
Bak.
<laughs>
Çık çık.
Puh diye vurdum kafasını. <laughs>
Görüşürüz Sakar. Hadi aşkım sıra sende.
Hani yol çekecektin sen çekin.
Vallahi Meloş çekiyor yolu.
Çekiyorum.
Hadi bakayım. Çek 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 çek. Oh aşkım aşkım.
He he.
Elinde levye olan domuz adamlar var orada.
Bir dakika bir dakika. Benim kılıcım yok.
Ana. Bende var, bende var. Şu baltayı sana vereyim istersen bak. Bu da fazla vuruyor.
Ver ver.
Al şunu. Sakar nerede?
Onu da ver.
Aha geliyor. <laughs> Keltoş hızlı ol, hızlı hızlı.
Geliyorum.
Çek çek çek. Hadi hadi hadi, çok az kaldı.
Benim adım Sakar. Hepinizi dövmeye geliyorum. Adım psikopat. <laughs>
Psikopat diyor. Bak bak. Vallahi Sakar suratına sopayı atarım ha.
Soyadı da bomba.
Haydi lan.
<laughs> Gel gel. Domuz adamlar var orada. Ellerinde levye var.
Benim de kılıç var. Gel lan buraya.
Gel gel gel.
Ha?
<gasps> Allah.
Bunların arabası mı la yoksa bu? Dur bakayım konuşalım.
Merhabalar.
Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bunlar konuşmuyor. Niye konuşmuyorsunuz lan? Allah saldırıyor.
Ağzınıza vur. Aa vuruyorlar.
Aa, Allah.
Vur şuna, vur şuna.
Kim vurdu?
Gel bakayım buraya. İyi.
Bak ya kafana kafana vururum.
Niye elmasımı çaldın?
Ölmüyor la, çok güçlü. Heh, öldürdüm.
Oh öldü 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 öldü.
İçinden bu çıktı, açalım.
Geldim.
Kılıç çıktı. Barbar kılıcı çıktı içinden. Yes be, işte bu. Bunu da Meloş'e vereyim.
Barbar mı?
Al aşkım bunu. Hadi hadi içeriye girelim. Bismillah.
Yok kimse var mı, kim o?
Aha.
Hii.
Ana çalışan bunlar.
Ana.
Buna bakın.
Abi bu.
Bu bir soygundur. Sakın yerinizden kıpramayın. Vallahi kızı öldürürüm ha. Sakar kızın yanında kal.
Paraları ver.
Aşkım adamlara şey sor. Paranın yerini sor, çabuk ol.
Tamam tamam. Paranın yerini çabuk söyleyin. Allah'ıma burayı başınıza yıkarım ha.
Nerede paralar?
Susun lan.
Lan çabuk söyleyin. Sakar kızı öldür olmadı ya, bunlar söylemiyorlar.
Paraları sökün.
Oğlum ağzını kafanı keser. Ağzını alınmıyor.
Çabuk söyleyin çabuk bak, vallahi öldürürüm, havaya uçururum buraya.
Lan git arasanız abi, ne konuşuyorsunuz öyle, git arayın.
Doğru söylüyorsun. Aa dur, yukarı kat var, ben yukarı kata bakıyorum. Burası boş.
Aha.
Allah'ına boğazını keserim. Para kafa tutmayın, Ben psikopat ama.
O aşkım gel, alt kat varmış burada. Bulduk bulduk.
Alt kat mı?
Sakar orada kal.
Geldim geldim geldim.
Geliyorum geliyorum.
Ne oluyor lan? Allah, güvenlikler var.
Allah!
Gelin lan buraya.
Vur vur.
Ağzını burnunu kıracağım senin. Gel buraya. Şuna bak, gözlük takmış bir de. Gel lan buraya. Ne oldu ha? Vuramıyorsun, ne oldu? Gel buraya. Kafanı gözünü kırarım ha. Öl lan.
Ağzını burnunu kırma.
Öl lan. Aha öldürdüm valla.
Aha öldü.
Gel gel gel.
Ve
Sakar sen niye geldin ya?
Banka banka para var mı? Para var mı? Para verin.
Burada hiç para yok. Sıfır yazıyor her yerde.
Ha bunlar fakir mi ya?
Gel gel gel, alt kat buldum bir tane.
Allah.
Bir de buradan gidelim.
Ben bilerek geldim abi.
<gasps> Dikkat edin. Bulduk bulduk, kasayı bulduk galiba.
Aa. Aa, küçük küçük sandık var, gördün mü?
Aha, küçük sandık mı? Aha gördüm, dur. Bismillah, inşallah ölmem.
Gel gel.
Silah buldum içinden.
Allah ben geri çıkayım hele.
Allah. Orada da bir tane var, onu da açın. Ha, kasayı bulduk.
Beni de bekleyin.
Bismillah. Hadi bakayım, inşallah güzel bir şey vardır. Açıyorum.
Aç aç aç.
Bir dakika. Açılsana lan.
Hadi.
Açtım. Oha. Vallahi bulduk parayı galiba.
Hii, oley zengin olduk. Allah kamera var.
Paralara bak. Hepsini toplayın. Oy.
Kamera var kamera.
Kamera mı var? Hemen patlatalım o zaman.
Evet.
Şunu da patlat.
Şurada da var.
Tamam, kaçın kaçın kaçın. Vallahi soygunu başarıyla tamamladık.
Kaçın.
Şuradan şöyle gidelim.
Allah Allah.
Oha, Sakar üstümüzü kapatmış.
Hii.
Çaldım. Paraları çaldım. Psikopat Sakar hilecilik yaptı.
Gel gel, ben sana psikopatı göstereceğim şimdi. Kaçma lan. Heh.
Gel buraya gel. Neredesin sen? Gel buraya.
Gel buraya, gel gel. Kaçma lan, gel lan buraya. Seni aşağı düşürmezsem ben de doktor değilim.
Allah. <laughs>
<laughs>
Hadi gel aşkım.
Geliyorum geliyorum. Allah, vallahi bir sürü para aldım arkadaşlar. Şuna bakın. 62 tane 1000 dolar aldım galiba. Aynen. Yo, 100 de olabilir. 1000 değil, bir dakika bilmiyorum. Neyse, yorumlara yazarsınız. Bunlar iyi para.
Ya bunlar kırılmıyordu değil mi ya?
Aşkım Bedra nasıl kıracağım? Bunun bir taktiği vardı ama şu an aklıma gelmedi.
O zaman şu adaya gidelim. Şuraya.
Aynen, şu karşı ada kaldı. Oraya gitmemiz lazım.
Gel yol çekeyim.
Nasıl gideceğiz oraya?
Şuraya mı yol çekeyim, buraya mı?
Siz gidemezsiniz lan.
Ya Sakar'a ihtiyacımız var aşkım. Blok yok bende.
Bende var, gel gel.
Var mı? Tamam, çek çek çek. Gelirse öldürürüm ben onu. Ulan keltoş.
Tamam.
Demek bize hainlik yaptın ha.
Hop.
Nerede bakalım Sakar? Aha burada. Ulan hain. Gel lan buraya. İn lan aşağı yiyorsa.
Ben onu aşağı düşürmem mi?
Aşağı mı düşüreceksin? Eğer Meloş'u aşağı düşürürsen ben de seni öldürürüm. Gel buraya.
Allah! Ya Sakar ya.
Eğer kendine biraz güveniyorsan in lan aşağıya.
Gel buraya.
Gel lan buraya. He?
Gel buraya. Gel buraya.
Gel lan buraya. Allah. Koş koş koş. Aşkım yardım et.
Senin ağzını burnunu ben kırarım. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel, kaçma.
Yakala yakala yakala. Koş peşinden Meloş, koş.
Allah bana vuruyor. Önünü keseceğim. Önünü keseceğim.
Aha öldüreceğim. Gel lan buraya, kaçma. Sakar.
Gel buraya.
Ya blokla yol çekeceksin ya da öleceksin. Seç birini.
<laughs> Ben yol çekiyorum.
Hangisi? Tamam tamam, çekecekmiş aşkım, çekecekmiş.
Yo ben çekerim.
Yürü la. Vallahi kafana vururum ha. Şu silahın da mermisi bitti.
Manyak ya. Aa!
Atayım bunu.
Bekle geleceğim seni ben oradan düşüreceğim bekle.
Ya ikisi de birbirinden manyak bunların. Hadi hadi şu yolu çek de gidip bakalım ne varmış orada.
Neredesin?
Ya çekiyorum onlarla görmüyor musun?
Dünyanın en psikopatı biziz. <laughs>
Çekil hele. Çekil hele oradan.
Ya aşkım dur tamam ya, sakin ol. Barış barış barış.
Allah Allah Allah.
Dur dur dur. Hayır. Ya ne yaptınız ya? Sen de bitir artık şu yolu hadi Sakar ya.
Bak kolay zaten çek ha.
Ver blokları çekerim ben. 4 tane toprak bloğum var. Başka da hiçbir şey yok. Bu ne yapıyor lan?
E tamam abi işte yani zor.
Ana ikisi de yol çekiyor. Kafam karıştı şimdi. Buraya mı gitsem acaba?
Bura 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 bura.
Ya da buraya gidelim. Hangisi daha hızlı?
Bal kabağı daha güzeldir gel.
Aşkım al sen şu blokları. Bu yolu tamamla, ben diğerine gideceğim.
Tamam hadi güle güle.
Vallahi ikisi kavga etti herhalde, konuşmuyorlar.
<gasps> Allah.
Beni de aşağı attılar zaten. Lan aşkım Allah Sakar dur dur dur, çekme yolu. <gasps> O ne lan?
O ne oldu?
Bir tane kocaman kız var adada.
Ana karnım anlı.
Meloş gelmen lazım.
Yol çekiyorum gelemem şu an.
Ya hadi Sakar çek şu yolu çabuk.
Hop.
Tamam tamam dur dedim, durdum ben de.
Hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Geliyorum geliyorum.
Allah.
<laughs> Allah.
Lan bu kız burada mı yaşıyor acaba? İnşallah bize bir şey yapmaz. Kaç katım benim o? Böyle bir hesaplayayım.
Allah.
1, 2, 3, 5 katım arkadaşlar.
Gel gel çek gel.
Aha geldim.
Allah.
Gel gel gel.
Düşüyordum.
Şöyle çıkalım.
<laughs> Hey.
Dur dur, saklan saklan Sakar.
Kalbim kalktı. Allah.
Allah şuna bakın. Buradan gitsem görür mü beni acaba? Görmedi.
Kocaman.
Bana bakın, ben konuşmayı deneyeceğim. Hadi bakayım. Ulan şimdi öldüreceğim lan seni. Gel buraya.
Lan kovalamasana.
<laughs> Siz kimi öldüreceksiniz? Gelin buraya.
Sakar, Sakar şu kızla ilgilen. Ben bunlarla uğraşıyorum. Aşkım sen de yardım et.
Öldürün onları, yaşatmayın.
Kız geber lan geber.
Gel lan buraya. Psikopat kız yazıyor.
Geldim geldim geldim.
Boss bu galiba. Bunu öldürürsek buranın kralı biziz.
Vur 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 vur.
Bana vurmayın lan, bana vurmayın.
O öldürdüm valla.
Heh.
Oh oh.
Oh be.
Ne ölmez şeymiş ya.
Hiç sorma.
Geçtim gel abi.
Şöyle bir tane yay çıktı. Burada bir kapı var. Gelin gelin gelin. Şuradan bir girelim şuradan şöyle.
Kapı mı?
Selamünaleyküm bal kabakları. Allah vurun şunlara. Gel bakayım buraya. Seni de öldüreceğim dostum. O kafandakini istiyorum.
Ben giremedim Allah.
Kırarım. Ağzını burnunu kırarım.
Heh. Öldü öldü.
Ya Sakar şarkı söyleyerek adam mı öldürülür ya? Allah Allah. <laughs>
Psikopatlar öyle yapar kardeş.
Psikopatlar öyle yapar kardeş diyor bir de. Şuna bak, büyümüş de kardeş diyor. Gel şuraya. O sandık buldum.
Ya Sakar ya.
Gene bunlar. Ulan bir bitmediniz siz de.
Bir bitmediniz kafanı burnunu kırarım.
Bekle
Onu sen
Kaplumbağası
ben de vuracağım.
öldür. Ben de şu sandığa bak.
Öl öl öl.
E sandık boş.
Nasıl sandık boş?
Vallahi boş. Hiçbir şey yok içerisinde.
Sakar aldıysan doğruyu söyle.
Aldıysan doğru söyle. Bu ne?
Yo bunlar çıkıyor.
Tamam bunlar bende de var ya. Al şunları.
Bunlar boş mu? Bunlar da boş.
Tamam. Bütün adalara gitmiş olduk. Son bir ada kaldı arkadaşlar. O da şuradaki ada sanırım. Bakalım orada ne varmış. Hadi gelin gidelim.
Cadının evine benziyor.
Beni bekleyin.
Cadı evi mi? Olabilir Sakar. Her şey olabilir.
Bakın abi tipine benzemiyor mu?
Şöyle gidelim. Bende hiç blok yok.
Allah Allah Allah.
2 tane blok kaldı ya.
Aa bende var. Bebeğim bu sefer sen çek.
Ver bana hızlı hızlı çekeyim hemen. Ver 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 ver. Şunları da sen al, lazım olur. 32 tane toprağım var. Yes. Bu bana yeter mi? Yetmez.
Allah.
Ana.
Düşüyordum ha.
Orada ay golemler var orada.
Bu ne lan kar golemi?
<gasps>
Kardan adam golemi. <laughs> Tipe bakın şunların, bize bakıyorlar.
Kardan adam golemler tutun lan. Al blok Atıyorum. Alın.
Blok mu atıyor? Ya Sakar atma blokları. Bir de yetiştirse. <laughs>
<chuckles> Boyu da kısa ya.
Yetişmiyor.
Kolu küçük, kolu.
<chuckles>
Kolu uzun olsa atacak.
Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
<laughs> Şöyle hop hop. Tamam bitti. Sıra sizde. Geç bakayım.
Tamam.
Tamam bitti bitti bitti.
Geç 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 geç. Geç lan. İyi. <laughs>
Neredeler?
Bak vallahi bunu da kafana vuracağım, az kaldı ha.
Hadi lan.
Oo, silahın da var.
<laughs> Evet, bir tane kaldı.
Mermilerin bitmedi mi hala? İyi, onu da kendine sakla bir gün kafana. Tövbe tövbe, neyse. Şöyle şuradan. Hop. Atladım vallahi. Selamun aleyküm.
Allah.
Aa, bunlar bize saldırmıyor.
Merhaba abi, nasılsınız?
Kolay gelsin.
Aa, bana üstüne binebiliyor musun abi?
Kardan adamın üstüne mi bineceksin? Gel şuraya çabuk. Kapı buldum, burada bir tane ev var. Selamun aleyküm.
Ev mi?
O.
Ana.
Lan Mahmut var burada.
Mahmut ana.
Selamun aleyküm Mahmut.
Hani aleyküm selam la, hoş geldiniz mağazama.
Hoş buldu. Lan Sakar anahtar satıyor Mahmut. Kaç dolara satıyor? 10 tane istiyor. 1000 dolara mı satıyorsun anahtarı?
Abi.
Ana valla tabi 1000 dolar satıyorum. Sakar'ın elindeki ne la öyle?
O ne öyle? Aha, bende de var Sakar bak.
Ne öyle?
Hepsini ben aldım hatta. <laughs>
64 tane var bende.
Ha bende yok.
Bende 62 tane var. Tamam Mahmut, bir tane alalım o zaman senden.
<laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu anahtar ne işe yarıyor?
Hani onu söylemiyorum.
Söylemiyor mu?
Ben biliyorum.
Lan niye aldık o zaman?
Ben de buldum bir abi. Abi Bedrock'taki kapı.
Bulduk bulduk.
Aa doğru. Hadi görüşürüz Mahmut. Kendine iyi bak.
Koş koş koş.
<laughs>
Hadi gel abi, önden git, önden git.
Kalsın beni dolandıracaktı, şuna bak ya.
Allah.
Hoppa.
Bö.
Allah. Hadi gidelim bakalım.
<chuckles>
Bedran orada ne saklıyorlarmış. İnşallah şöyle bir sürü para çıkar. Başka ne çıkar? Araba çıkar.
Bıçak çıksın bıçak.
Bıçağı ne yapacaksın aşkım ya?
Ya ne parası, kaçış yolu çıksın.
Kaçış yolu mu? Sakar bu adadan kaçmaya çalışıyoruz zaten. Nasıl bulacağız onu?
Biliyordum ha. Hadi hadi.
Abi para çıkarsa nasıl kaçmayı düşünüyor?
Vallahi bir şekilde yoluna bakacağız.
Hadi aç.
Açıyorum o zaman.
Portal çıksın portal.
Hadi bakayım bismillah. İnşallah güzel bir şey vardır. Hop.
Yapıştır.
Aha.
Aç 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 aç. Gir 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 gir.
Lan, lan durun ya. Sandık var burada.
<gasps> Ya bırak.
Vermem. Vermem, vermeyeceğim.
Ya.
Benim bu ya.
Allah'ıma bak vurma.
Tamam dur dur, dışarıda bakalım.
Tamam. Aa! Üstüme kapıyı niye kilitliyorsun Sakar ya?
<laughs> Hadi bakın maça. Lan.
Aa! Oley!
Uçak çıktı içinden.
Kurtulduk kurtulduk.
Hadi yiyorsanız gidin. Sürmüyor.
Ben sürerim.
Aa bir dakika. Sakar, Sakar şey diyeceğim. Aşkım Sakar uçak sürmesini biliyor. Vallahi kaçacağız buradan. Yes be. Sakar gel buraya gel.
Sakar gel buraya.
Elmas vereceğim bak. Elmas vereceğim ha. Bak.
Vallahi mı?
Bak.
Ben de para vereceğim ben de. Al
Evet.
Tamam durun.
al al. Bak bir sürü para.
Bu uçağı nasıl uçuracağız? Şuraya koyacağım o zaman. Hop koyamıyorum. Aha koydum valla.
Aha.
Allah. Yalnız burayı kırmamız lazım.
Döndü.
Uçamayız yoksa.
Nereye?
Kırın şuraları. Sakar sen de uçağı ayarla.
Kır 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 kır.
Buraya buraya buraya.
Hayır Sakar bak şuradan geleceksin. Karşıya uçacağım böyle. Buradan da artık havalanırız inşallah. Tamam yeter aşkım. Şu gereksiz eşyaları atalım. Anahtarım kılıcım.
Allah beni eziyor.
Sakar dur sakin ol. Yavaş sür şunu.
Dur dur. Ya, dur binmeyin dur. Bekle.
Allah.
Tamam. Hadi binelim. Arkadaşlar neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone değilseniz de bir kontrol edin bakayım. Like atmayı da unutmayın. Sakar havalandır şunu.
Hadi uçur bizi.
Aferin lan sana.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.